Günaydın Harun Bey.
Günaydın.
Bugünkü randevularınız.
Aykut Bey haricindekileri iptal et.
Ha, odanızda bir misafiriniz var.
Hoş geldin.
Beni görmekten hoşlanmamış gibi bir halim var.
Yorgunum. Biraz canım sıkkın. Önemli bir şeyim vardı.
Aras'a sen mi haber verdin?
Buna izin veremeyeceğimi söylemiştim sana.
Bizim kitabımızda bu hareketin karşılığı ne olur bilirsin.
Bundan kuşkun olmasın.
Geçmişte birlikte güzel işler çıkardık.
Buraya geçmişi konuşmaya gelmedin değil mi?
Tam tersi. İleriye dönük yeni bir karar aldığımı söylemeye geldim.
Ne istiyorsun?
Ortaklığımızı da dostluğumuzu da bitirdiğine göre paramı geri istiyorum.
Aldığımız ihale tamamlanınca yaptığımız anlaşmaya göre payına düşeni alacaksın.
Paramı hemen istiyorum ben.
Bak Hazar, ben iş adamıyım. Karanlık yöntemlerle işimi halletmem ben. Zamanı gelince alırsın paranı.
Yoluma taş koymadan önce düşünecektin bunu Harun Arslanlı. Bunun da bir bedeli var.
İş haricinde ödemem gereken bir bedel varsa bunu uygun olduğum bir zamanda konuşuruz.
Sevmediğin bir adam için bedel ödemek zorunda kalacaksın. Bundan emin ol. Ne tuhaf değil mi?
Olabilir. Benim derdim ne para ne de Aras. Senin yolun bana uymaz Hazar. Ben düşmanımın gözünün içine bakarım. Yiğitçe savaşırım. Sırtından vurmam senin gibi.
Sözlerinin nereye gideceğini bilmeden konuşuyorsun.
Haksızsın. Bunu bilmek de bana yeter.
Yanlış oldu Harun. Çok yanlış oldu.
Senin yanlış dediğin benim doğrum. Aramızdaki fark bu.
Aksilikler bitmiyor ki. Peş peşe geliyor. Her şeyi olduğu gibi bırak, çek git diyor şeytan.
Tam senin sevdiğin gibi yaptım. Bol köpüklü.
Boşuna uğraşma. Kararımdan dönmeyeceğim.
Kararından döndürmek için yapmadım ki.
Bu saçmalığı neden yaptığını bir anlayabilsem. Aras'tan başka adam mı kalmadı ortalıkta ayol? Ya düşündükçe cinlerim tepeme çıkıyor. Güzel kızım. Eda. Böyle yaparsan nasıl toparlanacaksın yavrum? Nasıl? Harun'la ilişkiniz nasıl düzelecek?
Düzelmesin. Hem düzelecek ne kaldı ki?
Bir kızın var. Bir arada aynı evde yaşıyorsunuz. Kızınız için hepsini geçtim. Ona aşık değil misin hala? O senin kahramanın değil miydi? O adam da seni deliler gibi sevmiyor mu? Yavrum benim. Onun yarasını kanatmanın ne yararı var sana, çocuğuna, size? Söylesene bana ha? Ona acıdan başka ne vereceksin ha? Ne?
Olmuyor Hayat anne. Söylediklerini ben düşünmüyor muyum sanki? Ama olmuyor işte. Kabullenemiyorum bir türlü. Bebeğimi kaybedişimi, o fotoğrafı... Ya gözümün önünden çekip atamıyorum bir türlü. Gözümü kapatsam da hala orada karşımda duruyor yine. Sen de beni bırakırsan iyice düşerim Hayat anne. Kalkamam bir daha.
Oh deli kızım benim. Ben seni bırakır mıyım? Ben seni nasıl bırakırım? Sen benim kızımsın. Tek kızım. <laughs> Canım kızım.
Haklıymışsınız. Verdiğiniz fiyatlar fiyatlarının altında. Her ne kadar onlarla çalışıyor olsak da sizinle hukukumuz daha eskilere dayanır. Geçmişte çok iyi işler yapmıştık. Elbette sizinle çalışmayı tercih ederiz.
Hayırlı olsun diyebiliriz o zaman.
Hayırlı olsun. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşeceğiz.
Biliyor musunuz, o binanın yıkılmasına seviniyorum.
Hangi binanın?
Armarin.
Demek yıkılıyor.
Bilmiyor muydunuz?
Hayır. Neyse. Değişim her zaman iyidir diyelim. İyi günler Aykut Bey.
İyi günler.
Baş belası. Babamın dişiyle, tırnağıyla, alın teriyle diktiği o binayı nasıl yıkarsın ha? Nasıl?
Bu kadar yaşı boşuna yaşamadım ben. Ne söylüyorsam senin iyiliğin için. Eğrileri doğruları dışarıdan daha iyi görebildiğim için. Hadi bana yardım et şimdi bakalım. Halledelim bu elbiseyi senle.
Affedersiniz, Aras Bey geldi.
Merhaba. Geç kaldığım için kusura bakmayın.
Önemli değil.
Sizi aramızda görmek beni çok mutlu etti.
Eda'yı yalnız bırakamam. Hele senin gibi bir kurtla. İş dünyasının kurdu olmuşsundur diye söyledim.
Eminim sizinle çalışırken çok eğleneceğiz.
<laughs>
Ha, bu arada yeni binanızı ne zaman görmek istersiniz?
Yeni bina mı?
Ne kadar çabuk. Şaşırdım.
Dekorasyonuyla siz ilgilenmek isterseniz diye bir girişimde bulunmadım.
Fikrimi açıkça söyleyeyim. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Önce apar topar iş ortaklığı, sonra yeni binalar falanlar. Aa, üstüme iyilik sağlık olmaz. Bak Aras Bey, şansını zorlama, anlıyor musun? Zaten zor duruyorum.
Hayat anne.
Ne hayat annesi, ne hayat annesi. Bak ikinize de söylüyorum. Çalışacaksak her şey benim istediğim gibi olacak. Anlaşıldı mı? Yok istemiyorsanız, olmaz da diyorsanız işte buyurun kapı orada. Hepiniz gidebilirsiniz. Bye bye.